Lan oğlum benim kafam hassas, öyle yapma ya. İçinde beyin var bunun, beyin.
<laughs> Çıt kırıldı.
7/24 çalışan bir beyin var ya.
Ben boş zannediyordum.
Allah Allah ya.
Buraları gibi oldu. Hayır değilim.
Lütfen beni izle.
Tamam.
Manyak şeyler yapacağım.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Şu an bir konsola 5 milyar vermek yerine gidip 10 milyar verirsin ve bilgisayar alırsın. Dolar ne kadar? Dolar. Tamam. Hiçbir şey almayın. Hiçbir şey almayın arkadaşlar. Hiçbir şey almayın ve yok olun.
Geldim kardeşim. O çocuğu ben yakalandım Kemal.
Kapat lan bilgisayarı. Git yat.
Benim cyber.
Gidin artık.
Birine 72, birine 78 vurdum.
Spike planted.
Long'u ben peeklerim.
Tek at ona.
Zanteres peek mi? Yap bakalım. Çok iyi.
Bir döner ayran 5,5 lira, döner ayrandan 5 lira daha pahalıdır. Ayran kaç liradır? Şimdi bir döner ayran 5,5 lira. Döner ayrandan 5 lira daha pahalı. Ayran 50 kuruş işte.
Yazık kafana.
Yanlış mıyım? 25 mi? Nasıl ya? Ne s**eyim, IQ'm düşük çıktı. Nasıl 25 kuruş oluyor ben hala anlamadım. Yazık kafana. <laughs> 50 kuruş değil mi ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir telefon şakası yapacağım. Hakkı'yı arıyoruz. Efendim? Kanka bedelini ödeyeceksin.
Neyin bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka bedelini.
Neyin bedeli kanka?
Benim hakkımda kötü kötü şeyler söylemişsin.
Söylediler mi? Açık mı ettin?
Derya söyledi. Benim hikayelerimi, özellerimi anlatmışsın. Kanka telefon şakası, Twitch'tesin.
Kanka sanki oradan buluyor.
Ananı s**eyim. Bak ona bir şey.
Öğrenciler yatakhaneye lütfen.
Allah.
Yatakhaneye lütfen.
Tamam efendim, gidiyoruz efendim.
Evet.
Altıma sıçırttın ama haberin olsun.
Yarın alışveriş yapacağız çünkü sanırım çarşamba ya da perşembe günü sokağa yasağa çıkmaya geliyor. Ne oluyor oğlum? Mağa geliyor mu?
Ne yapıyorsun lan? Sen de çıkacaksın mı?
O da beni duymuyor.
Oha. Oğlum bu kırık gitti. Mouse döndü.